Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Speedrunners e, takım Team Up V S'mizle karşınızdayız. Ben Furkan'dayım. Jailbird ben. Centenarios Furkan. Evet, sizdeyiz diğerleri.
Biz de Cako ve Kerem olarak bir takımız. Ben Cako.
Merhaba arkadaşlar, Speedy Kerem.
Furkan.
Kerem Speedy Önder.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Centenarios, Furkan Eren Karagöz.
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Hazırlanmış replik.
Utanç, utanç ya.
Kağıttan okudu alttan. <laughs>
WhatsApp'a yazdım, sonra okudum. ChatGPT'ye şey sordum. Ya ben bu açılış konuşmasını ne demeliyim sence?
Ne yazsam?
Sikiyoruz Joko. Çok konuşuyorlar, fark ettin değil mi?
Evet evet ben sustum farkında.
Arkadaşlar best of five yapıyoruz.
Ağız ishali olmuşlar. Bu, bu ilk maçımız.
Amına koyayım.
Aslında ikinci maçımız da onu saymadık mı? İlkini.
Onu saymadık ya, ısınmaydı işte video.
Ha, onu saymadık mı? Ha.
<laughs> Ben sıçtım.
Hop! Ah fuck yeah.
Güzel.
Neyse.
Furkan hayır Furkan amına koyayım. Ben fena sıçtım ya.
Hayır.
Helal oğlum Kerem.
Ben de sıçtım.
Aa. Ha, siktir.
Ah ya, çok dar alanda atıyor ya.
Ee. Dar alanda çok C C yedik, kaybettik diyorsun.
Hakikaten öyle oldu.
<laughs> Eski videolarımızı izleyen arkadaşlar varsa sürekli bilecektir.
Kerem aynı hızda gitmişsin amına koyayım.
Ay amına koyayım ya.
<laughs>
Hadi Kerem, hadi Kerem.
Ya.
Umut, umut verme bunlara.
Açamadı tersem al. Asla.
Çok iyisin Kerem, helal oğlum. Bitti bitti bitti. Ay amına koyayım.
Ya füze o tutacak ki bana amına koyayım ya.
İyi var, çok etkilenmedin.
Ne oluyor ki şu an? Nerede?
Yeah! <laughs> Easy.
Anasını sikeyim ya. Abi sağ
Easy.
Yakışmadı, yakışmadı, yakışmadı.
doldu mu?
Yakışmadı hiç.
Ki bak ezberlemiş buraları ama. Evi gibi biliyor.
Neye çarptım, neye çarptım? Of.
Yoko yapma bak, yanarız. Eyvallah.
Bu map bende yokmuş ya.
Abi delici gelen yere bak.
Oho.
Allah'ını seversen ya.
Ya <laughs> delici gelen yerde yani. Tam delici bitti, kutu çıktı amına koyayım önüme.
Döşe kutuları Kerem. Helal. Furkan öldü zaten. <laughs>
<laughs>
Uf, tam oraya girdim ya.
Gördün mü yaşadığımı?
Gördüm.
Hareket etmedi karakter.
Ah.
<laughs>
Ne alaka o?
Kerem, Kerem.
Yukarı aşağı gaming.
Kerem bak
Yukarı aşağı gaming.
Aynı yerde kaybetmeyelim yani.
aynı yerde ölecektin yine.
Ay anasını avradını ya. Boost vererek bir de.
Kerem hayır.
İşte bu.
Kerem hayır.
Ya bir şeyler var orada biliyorum.
<laughs> Çok iyi bitti.
Ya.
Helal oğlum.
G G G G G.
Yanlışlıkla oraya girdim ya.
Bora.
Nice.
Helal helal helal. Tamam ben kendime geliyorum ya yeter.
Gel abi tokatla kendini, bir şeyler yap.
Heh, yine nereye gittim amına koyayım.
Transformcu tayfa.
Amına koyacağım Kerem.
Lan sikerim kutuna.
<laughs>
Furkan hadi hayatta kal.
Amanı sikeyim ya.
Ben de öldüm.
Ya hayır ya.
Yok bu map bende yokmuş. Neyse bu bunu <laughs> oynamayalım bir daha.
Bora amına koyayım sıçtın orada.
Oho.
Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Helal oğlum Kerem sana.
Çok hızlı gittim ya.
Aa, fuck that shit pussy ass nigga.
Of. Son hıza bak.
<laughs>
Oo, kutulara çarpma gaming diyorsun ha. Al işte ben de dondum ha. Aferin. İşte Bora çarptı Allah'tan da.
Hepimiz dondu. Hepimiz dondu.
Güzel.
Ya şuraya hep çarpıyorum ya.
Hayır hayır. Ay bir an ortasına düşeceğim sandım, çok korktum.
Bora!
Kanka kafam karıştı biraz.
Kerem, Kerem amına koyayım.
Ama dost ateşi nasıl gidiyor abi?
Öldürdün beni ya.
Anasının amına gitti yani. Bu ne abi, öldüm. Harbi öldüm. Ha siktir.
Jaco peki C S'de eskisine göre daha çok adam vurabiliyor musun?
Hayır ya.
Çok uzun zamandır oynamadım ki.
C S'nin oynadım.
Şey yani ne bileyim hani onun üstüne yaşımız büyüdü, başka F P S oyunları falan da oynadın ya bir süre.
Bilmiyorum, denemedim hiç.
Bir Jaco ile C S oynamak istiyorum ben ya aslında. Aa, Jaco ile Faceit girebiliriz ki.
İkna et abi.
Seçkin giremiyoruz ama Faceit'te sınırı yok
Şaka Facebook kurmaz.
Faceit kurmam abi, Faceit kurmam amına koyayım.
çünkü. Kurmak derken?
Datalarını çalıyormuşlar. <laughs> Ondan
Faceit kurmak ne demek kanka?
Kuramıyorum.
Tarayıcıdan giriyor Faceit'e.
Anti cheat kurmak
Uygulaması yok mu
Ya
istiyorum.
oğlum?
Yok oğlum, uygulamasını kurmak zorunda değilsin.
yetişemedim ya.
Anti-cheat'i var sadece. Uygulaması değil. Tarayıcıdan giriyoruz biz de.
E, aynı hesap yani. Adam zaten bir şey indirmekten üşendiği için yani.
Evet yani bir şey indirmek istemiyorum amına koyayım.
Oğlum Battlefield altı falan indiriyoruz ya. Anti-cheat'i indirmek bir şey değil ki. Jaco, Kerem bunu senin bir şey söylemen <laughs> lazım yani. Adam üşendiği için diyorsun.
Ben, ben hiç ikna etmeye çalışmam çünkü ikna olmayacak biliyorum yani.
Niye? Bence ikna olur tam tersi.
Öyle.
Yok Faceit hiçbir şekilde indirmem, uğraşmam onunla ya.
Oğlum ne, nasıl uğraşmak?
Abi ne alaka bu ya?
Uğraşmak ne demek? Uğraşmıyorsun ki. otuz saniye falan sürüyor dediğin şey.
Yok kazanmışsın.
Bora çabuk al şunu. Çabuk al şunu Bora.
Tiki amına koyayım.
Alttan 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 bas.
Yetişemedim zaten.
Bosun alttan. Yetişin yetiştin. Çok rahat. Şuradan güzel bir şey gelsin. Abi sana niye buradan bir ekstra jump?
Ya sıçtık.
Hadi!
Güzel.
Buradan aldın. Buradan aldın. Buradan aldın.
Buradan güzel var.
Woo! Süperiz.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Amına koyayım senin Cako ya.
Abi ne alaka?
Nasıl değmedim ona ya?
Amına koyayım bizi <laughs> paket
Nice.
Oo, çok fena durdurdu ya.
etti bizi.
Benim skill'ler sadece Furkan'a çarptı.
Abi o kadar hızlandım ki topa yetiştim amına koyayım.
Harbiden amına.
Neyse G G beyler, kendinize iyi bakın.
Ya ben öldüm amına koyayım. Of yok bu map'te bu, bu map bende hiç yok ya.
Cako'yu öldürdü Kerem, iyi oldu.
Teşekkür ederim.
Aha.
Bu map bende hiç yokmuş ya.
Biler bir şey duydum bu arada, bu map Cako'da hiç yokmuş.
Galiba Cako'da hiç yokmuş ya.
Ya.
Ha siktir.
Amına koyayım.
Ah.
Ha Bora öldü.
Hayır.
Hayır, o
Çok iyisin.
Güzel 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 güzel.
orada.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ya abi ya tam yerinde denk geliyor
Hadi be.
Helal.
Tam
istediği şeyleri bu çocuk hep
Best
yerinde atıyor ya
ya.
of five'ın ilk maçı bizde arkadaşlar.
harbiden.
Spidey Jaco ayrılmaz ikili, yenilmez ikili.
Kolaydı, kolaydı.
bir sıfır.
Best of bir bir yapmamız lazım Furkan bu el.
Çok da güzel gidiyor.
<laughs> Öyle mi?
Gitmiştik aslında. Son el.
Furkan sen, senden Kerem'e odaklanmanı istiyorum. Kerem'e özellikle skill'ler.
Tamam.
Ay amına koyayım ya.
Teşekkür ettik.
Aa, deliciyi çekemiyormuşuz.
Değil mi ya? Yok o kadar da değil amına koyayım. Bana atma. Bana da çarpar değil mi?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ben yedim yarrağı ya herkesin içinde.
Bu hikaye <laughs> herkesin içinde. <laughs> El alemin ortasında yedim mi?
Vallahi yedik.
Oh.
Üf, map'in, <laughs> map'in sonuna geldik.
Çok geriye gittik ya.
Sikeceğim ya. Çok iyisin Kerem. Çok iyi, çok iyi.
Bora!
Nice.
Bora ne yapıyorsun amına koyayım?
Kendi bacağına sıçtı Bora.
Kanka çok arkada kalmıştık. Belki Kerem'e de tutar diye attım valla. Tutmadı.
Amına kodumun.
Bari plays yapıyoruz ha.
Oho.
Vallahi senkron olduk kuziyle.
Bunu ikili kazanırsak var ya kaymak, bal kaymak hem de.
Oo fena olur. Çok gidiyoruz abi <laughs> burada ya.
Orada kısa kalıp hemen ipi tutman, iple atmanız lazım. İkinci daha iyi oluyor. Ben yemeyeyim ama. Da yemeyeyim.
Ama biz üç.
Oraya gidecek o.
Abi yetişmem lazım.
Bora o kadar hızlıydın ki yetişemedim sana.
Yetişemedim. <laughs> Ben de yetişemedim.
Kanka yukarı aşağıda.
Yeah.
Anasının amı yani.
Neyse aldım ben en azından.
Üstten. <laughs> Nice.
Ya sikeceğim bu çocuğu ya.
Akıyorum yalnız ha. <laughs> Ona göre.
Ya bir tane şey hep öldük ya.
Ah yine öldüm. Yine aynı yerde öldüm.
Neyse Jaco da öldü.
Yine aynı yerde öldüm.
Hayır ya. Hayır hayır hayır.
İşte bu, işte bu G G.
Ay çok kötü oldu. Değil değil değil.
G G.
Kerem yakaladın.
Ya, amına koyayım.
Yakaladın yakaladın.
Hayır ya, son anda yetişti ya.
Ya!
Yakaladın Kerem. Çok iyisin çok iyisin. Ay.
Neyse yavaşlattık biraz öyle şu an.
Of.
İyisin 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 iyisin.
Oy.
Nasıl okuyor piçler ya.
Aa!
Onu alsaydım.
Burada orospu çocuğu burayı çok iyi yapıyor ya. Ezberlemiş ki.
<laughs> Oğlum yani. Bir zahmet olsun o kadar.
Koy kutuları.
Ya.
Ah.
Yukarı aşağı niye olmadı?
Ne? Olmadı işte abi. Bize onlar oluyor, bize olmuyor.
Ay.
Hayır!
İşte bu.
Ya kutu denk geldi tam o
Aa.
Hayır ya.
sırada ya.
Çok küçüldü amına. Nasıl ezbere biliyor Kerem map'i yalnız.
<laughs> Değil mi amına koyayım? Çok refleks attım biliyor musun? Ah yapamadım bu sefer. Sıçtım. Sıçtım.
Ay.
Yeah!
Bir de içeriye açtım orospu çocuğu.
Sit the fuck down.
Orospu çocuğu ya.
Ya.
Ne abi? Bir de onu bana mı çarptı?
Ya ben dondum sadece.
Ne? Abi gücüm bu.
<laughs> Furkan yes! İkisine de füze bomba attım.
Ya abi kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Oh yeah! Mamma mia bo.
Şansa bak amına koyayım.
İşte bu.
Şans değil.
İşte bu.
Precise hits like Ukraine Army.
<laughs>
Şansa bak amına koyayım.
Bir bir.
Gerçekten cenabetliğin böylesi ya.
Oğlum o topu o topu öyle bir attım ki.
Görmedim böylesini.
Arkada Jaco'yu dondurmaca, sonra topu atmaca. O sırada Furkan zaten liderliği önde götürmekte.
Görmedim böylesini.
Bir takım uyumu ve
Seki ancak seni.
siz dört gelmişsiniz, biz dört bir yendik. Hatta biz daha kaliteli yenmişiz. Best of five'ımızın
Aynen öyle.
Şey, averaj mı şey yapıyoruz ama.
best of one'ını.
<laughs> Ay ay.
Oğlum ben burada çok avantajsızım. Ben kırmızıyım burada.
Harbiden oğlum.
Eee. Kostümü değiştir ama.
Oğlum ben niye her şeye takılıp duruyorum? Aa kanka. Bir satış yaptım erkenden. Kerem orada bir öldü mü yalnız?
Harbiden ya. Ben öldüm ya.
Orospu çocuğu.
Çünkü ben paket oldum.
Furkan aldı yalnız ha.
Aa, ben de.
Sen de sen de kırmızı kafası karıştı artık abi.
Furkan geçen bu haritaya çalıştık biraz. Sen hatırlıyorsundur bence, aldın. Ah be!
Az siktir be.
Nasıl hızlandırdı o seni ya?
Hadi oğlum temizledik kutuları.
<laughs>
İleriden gidin ya. Uçtun Dzeko.
Ah!
Oh yeah! Bravo işte bu Furkan, eline sağlık.
Orayı bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki amına koyayım.
Yes sir.
Görmedim böyle seni.
Jump'ı iyi tutmak lazım orada.
Sikiyorum Jaco seni. Tam böylesine.
Oh!
<laughs> Oha amına koyayım, ne yaptın?
Orospu çocuğu.
Adam freestyle.
Sikiyorum Dzeko seni geldi bir anda. Güzel.
Ah, ne yaptın Furkan?
Hayda. Hayda koş abi.
Sen ne yedin lan onu? Hadi.
Fuck!
Be.
Ya orospu çocuğu seni ya.
Çok iyisin Kerem.
Alttan yetiştim ve hak ettim ben o puanı ama ya.
Çok iyi taktikti bu arada ya. Bu arada bu, bu puanı Kerem hak etti ya.
Abi ama ben de güzel yetişiyordum alttan ya.
Ya bazen gerçekten iyi atıyorum şeyleri ya. O da bozuldu, çok iyi.
Lan oğlum.
Ay olmadı bu sefer mesela.
Hayır, yine yiyordum aynısını.
Oy! Ya zıpladım lan. Yukarıda kaldık bir de amına.
Hadi patla patla.
Kerem temizle kutuları abicim.
<laughs> Lan oğlum hepsini dokundum ama koyayım, ben öldüm.
Amına koyayım kendime attım.
Aa kendine attım. Aa.
Ya kendime attım ya. Jaco.
Abi, abi durun. Geliyorum.
Oh güzel döndüm.
Aa.
Kerem amına koyayım seni.
<laughs> Özür dilerim ya, ne yapayım valla.
Çok senkron koşuyorsunuz diyecektim. Kerem atıyor kafamı.
Aa giremedim oraya ya.
Uf ay.
Ne alaka abi?
Ya sikeyim şeyler sana geldi, boostlar. İşte kutuları temizleme de sana geldi o yüzden. Ah!
Hadi lan.
Hayır, hayır ya.
Aa kutular!
Nice, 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 nice.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Let's go.
Kutular!
Kutularca.
Ya hayır Kerem ya.
Gelmedi sana ya, ağlama.
Ananı sikeyim. Furkan beni bir götürdü var ya.
<laughs> Biraz ettim ama Bora bu round'u easy aldı.
Jako sen de rahatlasın. Sikiyorum Jako seni yani biliyor musun?
Jacob!
Yok yemedim şükür amına koyayım.
Fuck.
Nice süpersin.
Ya Bora ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Fuck!
Smooth, smooth geçti ya.
Fuck!
Çünkü çok iyi.
Ya Bora ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Abi son saniye o şeye çarptım diye. Oh my god. <laughs> Oh my god ne ya?
<laughs> Oh
Oha.
Jako respect ya.
my god amına koyayım.
Abarttım biraz oh my god falan da yani olmadı.
Abi sikeceğim Furkan ananı senin.
Helal Furkan.
Amına kodumun evladı ya.
Furkan'a görev verildi oğlum. Kerem hallet dedim, adam hallediyor.
Aa.
Hayır hayır hayır.
Jako şunu kazan var
Eyvallah.
Ya.
ya. Dile benden ne dilersen yani öyle söyleyeyim.
Ya yine açtı önümü.
Ya amına koyayım.
Nice. İleriden abi ileriden iş. Hayır hayır hayır.
Çok güzel.
Niye durdu çarım ya? Niye durdu çarım ya?
Güzel boss. Güzel bosslar.
Çok güzel Bora.
Atla bırak.
Takılma bir şeye, süpersin.
Of aradan gitti amına koyayım.
Takılma bir şeye.
Kanka ama adamın kutularını da hocadım.
Tutun tutun.
Ay amına koyayım şansa bak.
Oo.
Hepsini yedik.
Team çalışanı oldu Jako bir anda.
İşte bu.
Aa!
Dedi. Nice, nice shot, nice shot.
Dedim o. Ya abi bu kadar.
Hayır ya.
Hadi siktirin.
Ya orada önünde gelen boost'tan olmaz ya.
Hadi siktirin gidin.
iki bir Jako bu oyunda farkını ortaya koydu.
Hadi. Kolaydı.
Bir sessizlik var sizin
Of Bora ya.
<laughs> Bir, bir, bir üzüldüler ya.
tarafta, hayırdır?
Kanka Kerem'e kamikaze attım iki round üst üste, bir ikisinde de yok ettim adamı.
Bir şey mi bu? Jako kızı taşıdı böyle, ne yapsın adam? Veteranlardan.
Jaco'ya lose aldın.
Kanka haklısın ya. Dikkatimi dağıldı. Jaco'yu kaybettik ya.
<laughs> Amına koyayım. Soldan gidiyoruz.
Gelmeden böyle seni.
Yukarı çıkıyoruz. Amına koyayım.
Aa o şey ilk oynadığımlarda falan.
Ya hayır ya. Kerem yine ezbere biliyor map'i.
Neyse kurtardık.
Öldük ya.
Fena takıldım ben de.
Ha bu ne?
Oha ya, gelen kutu yani geldiği yere bak bir de şanstaki lavuğu.
Kerem. Kerem amına koyayım Kerem.
Sen mi gittin?
Of. Evet ben gittim senin yüzünden.
Çuku ya.
Orospu.
Oh.
Ya anne?
Jaco nasıl kaydım ama gördün mü? Ya.
Gördüm kanka. Çok iyiydi.
Ah Kerem.
Orospu çocuğu.
Oho, öyle bir balıklama
Ben
Harbi
daldım ki.
geçecektim oraya.
iki sıfır hem de.
Kerem siktin bizi ya.
İşte bu.
Abi Kerem siktin bizi ne ya? Ben hiçbir şey yapmadım amına koyayım.
Beni sen öldürdün amına koyayım.
Ya abi mal mal zıplıyorum ya.
E, ne alaka amına koyayım ya? Eğim şey yaptım.
Ya abi bu nasıl bir buz ya?
Tamam tamam aldık aldık iki sıfır aldık aldık
Ya beleş ama bu ya.
Ya.
aldık.
Nice.
İşte bu.
Nice.
Ya Bora ya.
Beleş bu
Let's
Geri
ya.
go.
aldığımız skoru.
Let's go.
Az laf çok iş demişler.
Onu bunu bilmem anlamam demişler yani. Ne söyleyeyim.
<laughs> Onu da demişler doğru.
Biraz hızlısınız amına koyayım. Ya ben niye yedim onu ya? Ne alaka?
Ya Furkan amına
Ne? Hayır hayır. Hayır zıplamadım ben ona.
Helal Furkan.
Abi
Aldım.
Biz ya.
sıçıyorum ya.
<clears throat> Ya ah be oğlum.
Nice.
Aa!
Dodge'la. Nice. Ama yavaşladım ya. Ay sıçtın.
Hayır hayır sıçtım sıçtım.
Sıçtın kanka.
Helal.
Sıçtım evet. <laughs>
Kanka.
Aldım bu. Eyvah.
<laughs> Kanka ne oluyor ama ya?
<laughs> Furkin eyvah onun götünden geliyor. <laughs>
<laughs> Durdu öyle, ellerini büzdü. Oradan geçebiliyor mu kanka?
Evet, ben çıkamayı çıkmayı beceremedim orada. <laughs>
Yok, biliyorsun değil mi normalde? Tarif edeyim mi yoksa?
Yok kanka, oradan çaprazı zıplayıp öyle çıkmam lazım da beş, başaramadım bu sefer.
Oğlum X'e basıp şeyden atlayınca daha hızlı kayıyorsun.
İşte yapamadım onu amına koyayım.
Ya abi nasıl ölüyorum ya?
Abi yukarı aşağı gaming olduk. Tam kolay win ya bizim için.
Oo!
Kerem hadi bitir.
Bilmiyorum.
Bir round ben bir round sen işte eşit. Oy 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 Kerem'e bak.
Hayır.
Furkan yine yapamadı.
Kanka yok, ben burayı yapamıyorum.
<laughs> Furkan yine yapamadı.
Ben burayı yapamıyorum kanka.
Furkan orayı bir anlayamadı ya. Biraz ortaya atman lazım Furkan.
Ben orayı anlayamadım kanka.
Aa G G abi.
Evet evet.
üç bir.
Evet bitti.
Oo, Team Joko Speed'i yok etti ya.
Çok kolaydı. Çok kolaydı. Çok kolaydı.
Rövanş.
Evet arkadaşlar, bu Best of five'da böyle bir Best of five'dı.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik.
Tamam, şimdi ikinci best of.
Kapatıyorum bu videoyu, kaybettik.
Şimdi ilk best of five beyler, best of five'ın best of three'sini yapıyoruz. Ne diyorsunuz?
Dur dur, bunu bir kapatayım. Arkadaşlar bunu kaybettik.
He.
üç bir Keremler kazandı. Bunu kapatıyorum.